Grup Başkan Vekilimiz olarak buraya alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Olan şey sadece genel başkan.
Oturur musunuz lütfen?
Gel Hüseyin amca, gel böyle gel. Gel böyle gel. Oraya. Gel gel böyle gel Hüseyin amca. Ömer Bey böyle gel. Hacı Abdi Mahallesi. Başkanım hoş geldin. Şeref verdin.
Evet, bu dünyaya gelen her fert ecel şerbetini içecektir muhakkak ki bir gün canlar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbi senden geldik, dönüşümüz yine sanadır ya Rabbel alemin. Allahümme gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Şehit gazilerimizin de ruhları için bilhassa duasında hazır bulunduğumuz Hakka yürümüş olan Elif annemizin ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha ma salavat.